İşte büyük kavuşma. Nınıt, nınıt, nınıt.
Gerekli anlamadım.
Aa, yalanlar.
Yunanistan'da başka
<laughs>
Nereye gittiler bir daha söyle.
Kayıtlara da geçti.
Bir şey de var.
Mete yine mi anlamadın ya? Evet, parayı göster.
Evet arkadaşlar.
Nerede? 1 YTL neye benziyor? 2 euro.
Sarı çiçek.
Annem baban var mıdır? Sordum sarı çiçek. Annem baban var mıdır?
İşte festival alanından görüntüler.
Çılgınca eğlenen gençler.
<laughs> Ulan zoom açmıştım ben. <laughs> Diğer zoom açmıştım. Evet, açlıktan ağzımız kokuyor ama. <laughs> Sokaklarında gondolla gezmekteyiz.
Faydalı bir. Ya ben hep gondola binerim ya. <laughs>
Bir de günde böyle bir ortam işte.
Bir de böyle oradan baktı. Şurada kanal var, burada gondola.
Kaçar euro verdik lan buna? Kaç yemek verdik?
Ben bir şey vermedim henüz. <laughs>
<laughs>
Ya şuraya bakın yani gerçekten çok kompleks yaptım çünkü 3 kişi sağ tarafta, ben tek başıma solda oturuyorum.
Yakında ölecek. Where are we?
Evet abi.
<laughs> Where are we?
10 euro vermek.
Bizimki de böyle bir ortam be. <laughs> Büyük oynuyoruz yani.
Yani hayat güzel ya. <laughs> Yaşamayı seviyorum ya. İşte Barcelona'ya giden rahat trenimizde yerlerimizi aldık. Bu olayın kahramanlarına dönüyoruz. Muratçım, Mehmetçim, Mehmetciğim, Bencim. Çekiyor, çekiyor.
Yanımdan almayın ibneyi.
Yes. Binemedim. Düşeceğim Barcelona'dayım.
Barcelona, Barcelona.
Barcelona.
Hadi can düşene kadar yapalım.
Bırak kendini tamam artık, hadi bırak bırak. Böyle kamping var ya.
Evet.
Ben böyle kamping, aha geliyor.
Ama <laughs> 3 dakikaya bir geçen uçaklar.
Nasıl konuşalım? Nasıl anlaşalım?
Yani bu kampın bitmek bilmez lanet bir uçağı, bir sesi, bıktık, yitir.
Yitir yani, yitir ya.
Yetkililere sesleniyorum, yitir. Yitir. 2 dakikaya bir ya.
Geçmesin uçak artık ya.
Yitir ya.
Buradan devlete.
Hazır mı? Herkes hazır mı abi? Eyfel.
Of of.
Eyfel.
O merdivenler nasıl çıkılır bilmiyorum valla.
<laughs> Ucuz olsun diye.
Bir de para vereceğiz.
Merdiven sayıyorum yani.
Para vereceğiz şimdi.
Ucuz olsun diye merdivenden çıkacağız.
Ne lan bu, kimse konuşuyor? Sessiz film.
Şarabımızı çektim ben.
Değil mi? <laughs> İyi, çok çok
Abi lütfen kayıtlara
İğrenç.
mükemmel.
geçmesin ya.
Köpek öldüren.
Abi Fransız şarabı, yani mükemmel bir Fransız şarabı aldık.
Bir daha böyle Fransız şarabı göremeyiz.
Özel Melton.
<laughs> Merlot.
Melton muydu?
Abi of of, vay balam vay. Eyfel'in gölgesinde. Değil mi? Değil mi?
Yarın da Berlin'e gideceğiz, veda ediyoruz artık Fransa'ya.
Elektrik.
Baba ne haber? Oğlum şey mi gidecekler?
İnsanlar da.
Checkpoint Charlie var.
Oğlum orası 5,5 euroymuş ya. Manyak.
Abi böyle bir waffle modeli yok yani.
Yani öyle Belçika'da waffle'larımızı almış.
Ya senelerdir yemiş olup olabileceğim en iyi waffle.
Şu ışıkta bir de şöyle ışıkta.
Parıldarken evet.
Yani bizimki de böyle bir hayat işte.
Yani 20 gündür açız. <laughs> En son buna sakladık bütün paramızı.
Ya işte zor zor. Dün neresiydi?
Yüzler yüzler gülüyor.
Ha dün Berlin'de sosislerimiz, biralarımız. Bugün waffle'ımız Brüksel'de. Böyle bir hayat ya.
Ama 3-4 günde 3-4 ülke.
Zor yani, zor vallahi.
Ne diyelim.
Ya.
Bizde böyle bir ortam işte.
Vay vay. <laughs> Biraz önce indiğimiz alet. Allah titriyor olabilir, ellerim hala titriyor.